Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ablamla Koca Çeşme'ye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Asel'in dediği gibi beraber Koca Çeşme'ye su doldurmaya gidiyoruz. Evet. Kısa zaten değil mi Asel yol?
Evet.
Bidonu Asel taşıyor, dönüşte de ben taşıyacağım.
Evet.
Üfle bakalım hadi ona.
Çünkü
Hadi. Bir daha. Tamam. Sen giderken onu üfle. Evet arkadaşlar. Şu anda köydeki Koca Çeşme'ye gidiyoruz.
evet. Ah,
Zeynep gelmedi. Çok sıcak dedi. Gelmedi. Biz de şapkalarımızı taktık. Umarım gözüküyorumdur. Belki gözükmüyorumdur ama.
ben de kedi iyiliği taktım Zeynep ablamın.
Evet. Zeynep ablasınınkini taktı.
Zek Ama Zeki ablam korkuyor.
Evet, ben kediden korkuyorum.
Neden korkuyorsun abla?
İşte korkuyorum. Şu anda gidiyoruz. Şu çöp var ya. Çöpün oradan bu tarafa doğru döndüğümüzde göreceğiz değil mi?
Çok koca, koca çeşme.
Evet. Bay bay yap arkadaşlara. Merhaba. Evet. Hadi bakalım. Çok az kaldı. Burada da bir tane köpek yatmış, değil mi Asel?
Korkuyorum.
Bakalım bakalım. Hangi köpekmiş? Kesin benim sevmediğim köpektir. Ben bu köpeğe çok sinir oluyorum arkadaşlar. Bisikletle gidiyorum, zil çalıyorum, hiç gitmiyor. Önümden çekilmiyor yani. Aa bak suya da bir tane köpek yatmış.
Onu kovsun abla.
Kovarım ablacığım da o köpek şey... Ben o köpeği biliyorum.
Ne?
Şimdi kovalım.
Ama yanıma gelir benim.
Gelmez gelmez.
Ben şuraya çıkıyorum. Tamam mı?
Tamam arkadaşlar, ben köpeği kovup geliyorum. Arkadaşlar su doldurmaya çalışınca gitti. Gidiyor yani. Asel gel ablacığım. Çıktı. Sen mi dolduracaksın, ben mi doldurayım?
Ben.
İyi. Tamam, açtım ben bidonun ağzını. Şurada size bu şeyi okutayım. Hayatı olan her şeyi sudan yarattık.
Diye bir yazı yazıyor. Şurada da
Şurada da cennet yazıyor.
Kur'an yazıyor diyecek. Evet, burada da bayır var arkadaşlar. Şurada su deposu var. Gözükmüyor şimdi.
Sonunda dolduruyorum arkadaşlar.
Ağaçların arkasında ben görüyorum şurada. Ee, oraya biz çıkıyorduk böyle gezmeye falan.
Çukur yok.
Evet. Ben bir de su içeceğim arkadaşlar.
İlk
Buz gibi çok güzel oluyor.
Evet.
Kapağını da yıkayalım. İyi kapatamadık. Tamam. Sen şey yap. Suyunu iç sen. İç bakalım. Çok susamışsın ya. Suya da hiç gelen yok şu anda. Evet, ben de suyumu içeyim.
Dur bir daha açayım.
Ben içeyim ondan sonra iç, tamam mı? Evet, geçebilirsin.
İlk elimi yıkıyorum.
Hadi gidelim. İçtin mi?
Güle güle arkadaşlar.
Hadi eve gidelim. Evet, gelirken Asel getirdi. Boş bidonu getirmek tabii ki kolay. Giderken de ben getiriyorum. Değil mi Asel?
Evet, doluyken de ağır.
Şuradan gidelim mi aşağı sokaktan?
Gidelim.
Oradan gidelim arkadaşlar. Bir de o yolu gösterelim size.
Şurada.
Evet, oradan gideceğiz.
Koyunların geldiği yer.
Ama koyunlar şimdi olmaz. Onlar akşam üzeri olur değil mi?
Evet. Gece de bu ablamın sinir olduğu köpek.
Evet. Gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, ben de onu sevmiyorum. Hiç sevmiyorum.
Gölgemiz. Bir dakika. Fotoğrafını çekeceğim arkadaşlar gölgemizi. Tamam, hadi gidelim. Asel de elimden tuttu. Gidiyoruz.
Kolundan tuttu.
Evet, kolumdan.
Çünkü elinde bidon var.
Evet abla.
Yanında da telefon.
Evet. Gideceğiz. Sağa döneceğiz. Zaten direkt çok kolay oluyor. Gerisi değil mi ablacığım?
Hem de evimiz yakın.
Evet.
Tam kapısında.
Evet.
Kapısının önünde.
Arkadaşlar arada bir duruyorum. Elim acıyor tutarken.
İki elini.
Asel bu sene anaokuluna başlayacak değil mi Asel?
Evet. Hem de bu sefer bu yaştayım. Sonra bir daha doğum günüm olacak bu yaşında.
Evet, o yaşında olacaksın.
Aslında
Heyecanlı mısın okula başlayacağın için?
evet, çok heyecanlıyım. Ana sınıfına da, Kur'an okuluna da, camiye de. Her şeye heyecanlıyım. Büyümeye de, her şeye heyecanlıyım.
Evet, gidiyoruz.
Arka
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
yola.
Hala devam ediyoruz.
Evet. Burası yani güneş değil. Gölge.
Şurası gölge, burası güneş.
Evet, şimdi ben de güneşe girdim. Şurada gölge var. Oradan da kapı gözüküyor.
Burada da erik ağacı var arkadaşlar.
Evet, biz onları yiyoruz yıkayıp.
Evet, onlar bizim erik ağacımız. Yani anneannemler dikmiş değil mi?
Hı hı.
Burada da dedemin arabası var.
Şurada da dedemin ineklerin maması var.
Evet.
Benim kardeşim var. Hem de babam var. Hem de annem var. Fatih Nazif adı. Başka da
Başka da adı yok.
evet. Bir de annemin ismi Sevde, başka ismi yok. Benim babamın ismi Yavuz. Ama yani de başka hiçbir şey yok.
Götüremedim bidonu. Kaldı. Aa, parmaklarım acıdı. Evet.
Hem
Burada da tavuklarımız duruyor ama şimdi yerlerindeler. Burada değiller.
ama şurada bir de tavuk var.
Bakın bir tane var. Evet arkadaşlar, buradan gidince de bizim ev burada zaten. Evet. Sizinle birlikte çeşmeye gittik. Şimdi görüşürüz diyoruz ve videoyu kapatıyoruz.
Evet.
Hadi bay bay yap bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve fırlatıcımız.
Ne?
Fırlatıcı.
Neyi fırlatacağız?